Biz Suriyelilere ne yaptık? Onlara karşı ırkçılık yaptık. Yeter artık kendi ülkelerine gitsin dedik. İşimizi elimizden aldılar. Devlet onlara çok yardım ediyor, besliyor, giydiriyor dedik. Halbuki kendi Türk halkı aç çıplak geziyor dedik. Biz aslında kendi Müslüman kardeşlerimizi olmadık şeylerle itham ettik. Bu bize şimdi yakıştı mı? Bizim gibi gurbetçilere, mesela Fransa'da yapılan ırkçılığın aynısını biz de Müslüman Suriyeli veya Afganlı kardeşlerimize yaptık. Arkadaşlar, Fransızlar da bize bıktık sizden, defolup gidin ülkemizden diyorlar. Fransız bunu söylediği zaman bir şekilde anlamak mümkün çünkü adam dinsiz donsuz. Lakin Müslüman söylediği zaman, başka bir Müslüman kardeşine hatta bunu söylediği zaman anlamak mümkün değil. Bir Müslümanın aslında bu tür aşağılayıcı retorikleri kendi hesabına kullanmasını anlamak mümkün değil. Biz ki zamanında İspanya'dan kaçan Yahudileri kendi memleketimize kabul etmişiz. Biz ki Ermeni ve Kürt kardeşlerimize 1000 küsür senedir aynı topraklarda yaşamışız. Bizim Osmanlı sultanlarımız hep Türk olmayan kadınlarla evlenmiş. Saraydaki harem ağaları siyahi Müslümanlardan müteşekkil olmuş. Yüzyıllarca Yahudisi, Hristiyanı, Alevisi, Sünnisi bu topraklarda genelde hep sulh içinde yaşamışlar. Tarihte bazı Türkler Yahudi olmuş. Mesela Hazarlar gibi. Bazen Hristiyan olmuş Gagavuzlar gibi. Şaman olmuş Tuvalılar gibi. Budist olmuş eski Uygurlar gibi ve en sonunda da elhamdülillah Müslüman olmuş. Yani demek istediğim tarihte Türkler her türlü dine, kültüre açık olmuşlar. Yurtta sulh, cihanda sulh diyerek kendi içine kapanmamışlar. Türkler her zaman her yerde bulunmuş. Kendi diline Arapça, Farsça muazzam kelimeler katmış. Alfabesini Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin o muazzam güzel Arapça dilinden emanet almış ve 1000 sene kullanmış. Şimdiki Türklerin ufku bu kadar geniş mi acaba? Bir imparatorluk bakiyesi olan milletimize ırkçılık yakışmıyor. Zaten İslam'da ırkçılık haram, yasak. Ancak ulus devleti mantığına yakışır bu ırkçılık. Ve cihanda olup bitene gözünü yumarak kendi içine bu kapanıklılık. Arapları sevmiyoruz. Araplar gitsin, Suudi Arabistan'da yaşasın. Onları sevenler de onlarla birlikte gitsin. Bu tür sloganlara inanın internette çok maruz kaldım. Ya bir kere kimi kimin memleketinden kovuyorsun sen? Ben sana şimdi Batı'yı bu kadar seviyorsan git onlarla beraber yaşa, Türkiye'den defol desem doğru olur mu? Adil olur mu? Olmaz. Ve evet, Arapları seviyoruz, ne olacak? Kürtleri de seviyoruz. Lazları da seviyoruz. Çerkezleri de seviyoruz. Adam Müslümansa seviyoruz. Allah Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah bütün müminler kardeştir diyor. İnnemel mu'minune ihvetun.
Yani şimdi Allah'ın kanununa aykırı mı davranalım? Arapları sevmiyoruz diyerek. Ya insan bir kere düşünür. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten Arap. Hazreti Ebu Bekir dediğin adam Arap. Hazreti Ömer dediğin adam Arap. Hazreti Osman Arap. Hazreti Ali Arap. Hazreti Hatice, Hazreti Fatma annelerimiz, validelerimiz, Hazreti Ayşe validemiz hepsi Arap. Yani sadece ırkçı bir zihniyete dayanıp ben Arapları sevmiyorum demek mantıksızdır, normal değildir. Bir Müslüman bu ırkçı veya aşırı ulusalcı veya aşırı milliyetçi mi desem ne desem bilmiyorum. Yani ırkçılığa dayanan hangi zihniyet varsa bir Müslüman bunları terk etmesi lazım. Herkes kendi milletini sevebilir. İslam'da bu açıdan bir sıkıntı yok. Lakin sıkıntı şurada, kendi milletini putlaştırıp en iyisi biziz, en güzeli biziz, en üstünü biziz diyerek diğerlerini aşağıladığın zaman bu problem oluyor. İslam dinine göre Müslüman üstündür Müslüman olmayanlara karşı. İster Arap olsun, ister Türk olsun, ister Kürt olsun. Ama bu ırkçı tavırlar maalesef dünyaya hakim olmuş. Yani Trump'ı nasıl seçtiler? Hangi millet olursa olsun kendine benzemeyen, kendi kültürüne benzemeyen başka bir topluluk gördüğü zaman tiksiniyor. Bu zihniyet Müslüman zihniyeti değil dostlar. Bu zihniyet zaten bir insanın da zihniyeti olamaz. Bu ancak cahil, okumamış, dünyadan ve tarihten bir haber olan bazı kısım insanların zihniyetinin mahsulüdür. Bunlardan vazgeçip ufkumuzu geniş tutmamız lazım. İktisadi ve siyasi problemler ne olursa olsun.